Öncelikle 107. dönemi temsilen konuşmalarını yapmak üzere Profesör Doktor Tufan Kaleli abimizi sahneye davet ediyorum.
Sayın Rektör Yardımcımız, çok değerli müdürümüz Profesör Doktor Mustafa Reşat Dabak, Dernek Başkanımız Metin Sinan Aslan, Kulüp Başkanımız Dursun Aydın Özbek, Eğitim Vakfımızın yeni başkanı Muharrem Yılmaz, Yardımlaşma Vakfı Başkanımız Betül Pasinler, çok değerli diğer protokol üyeleri, değerli ağabeylerim gittikçe azalıyor, kardeşlerim, değerli Galatasaraylılar, hanımefendiler, beyefendiler. Bugün burada 50. yıl dönümünde sizlerle birlikte bu anlamlı töreni paylaşmanın büyük onuru içindeyim. Zamanın nasıl da akıp geçtiğini düşündüğümüzde okuldan ayrıldığımız o günü sanki daha dün yaşamışız gibi hissediyoruz. Ne mutlu bizlere ki yarım asır sonra yeniden bu çatı altında bir araya gelerek geçmişe saygı duruşunda bulunabiliyor, dostluklarımızı pekiştirebiliyoruz. Bugün burada toplanmamızın anlamı yalnızca geçmişimizi yad etmek değil, aynı zamanda geleceğe dönüp Galatasaray ruhunu nasıl daha ileriye taşıyabileceğimizi birlikte düşünmektir. Zira her birimizin bu köklü çınarın dallarında yeri var. Ve bu dallar birbirinden güç alarak büyümeye devam ediyor. Lisesi, üniversitesi, kulübü, yurdu, vakıfları, dernekleri, kurullarıyla bir büyük aile, bir büyük camia Galatasaray.
Burası çok özel bir eğitim yuvası. İstanbul'un, belki ülkemizin, belki bu coğrafyanın en nadide yerlerinden birinde bugünkü konumunda yer alıyor. Her taşında bir hatıra, her dersliğinde bir umut saklı olan Galatasaray Mektebi Sultanisi bir ruhtur. Mücadeleyle yoğrulmuş bir ruh. O ruh mektebin sıralarını aşar, bir ömür boyunca insanın kalbinde, zihninde ve karakterinde yaşamaya devam eder. Arka bahçesinden bakıldığında üç kıtada 700 yılı aşmış muhteşem bir tarih görülüyor. Bu büyük kahramanlık destanı vatanımızın kurtarıcısı, Cumhuriyetimizin kurucusu, Ulu Önderimiz Gazi Mustafa Kemal Atatürk ile taçlandırılmış. Eşsiz kahraman Mustafa Kemal'e ilham kaynağı olmuş, fikri hür, irfanı hür, vicdanı hür nesiller yetiştirilmesi. Galatasaray Liselilerin almış oldukları kültür ve eğitim çok güçlü ve farklı. Teslimiyetçi olmayan, belki de revolüsyoner bir frankofon eğitim. Yani bir yabancı devlete veya kültüre körü körüne hayranlık duymadan, irdeleyerek, sorgulayarak ilim ve feyz alma öğrenimi. Galatasaraylıların aldıkları eğitimde sadece müfredat değil, birlikte geçirdikleri zaman dilimindeki etkileşimli eğitim veya eğitimde etkileşim de önemli yer tutuyor. Hem de tam zorunlu öğrenim çağında. Bu eğitim Galatasaraylıları farklı kılıyor. Birlikteler çünkü ortak değerleri var. Birlikteler çünkü içlerinde Galatasaraylılık ruhu var. Yaşam boyu sürecek yardımlaşmalar, birbirlerini kollamalar, sonsuz dostluk.
Galatasaray Lisesi yalnızca eğitim verdiği bireyleri değil, bir milleti dönüştüren, değerleri inşa eden bir okuldur. Bizler bu kurumda akademik bilgiyle, insanlıkla, adaletle, vicdanla, estetikle ve evrensel düşünceyle yoğrulduk. Okulumuzun köklü geçmişi bizleri daima sorumluluklarımızı hatırlattı. Ve biz bu bilinçle yetiştik. Eğitimimizi topluma katkı içinde kullandık. Hayat bize her zaman kolay yollar sunmadı. Ama biz Galatasaray'da öğrendiğimiz dirençle hiçbir zaman yılmadık. Düşünmeyi, sorgulamayı, dik durmayı burada öğrendik. Zamanla fark ettik ki Galatasaraylı olmak bir düşünce mirasını taşımakmış. Bugün ülkemizin ve dünyada çok farklı mesleklerinde çeşitli konumlarda görev alan birçok Galatasaraylı adına söyleyebilirim ki her birimiz Galatasaray Lisesi'nin bize kattığı temel ilkeleri hayatımızın her anında rehber bildik. Bu pusulanın yönü hep aynı kaldı. Doğruluk, sorumluluk, dayanışma, ileri görüşlülük. Ve tabii öğretmenlerimiz. Bizlere sadece ders anlatmakla kalmayıp, hayata dair ilkeleri de büyük bir özveriyle aktaran, her biri birer şahsiyet abidesi olan öğretmenlerimize huzurlarınızda en derin şükranlarımızı sunuyoruz. Saygıdeğer Galatasaraylılar ve katılımcılar, bu vesileyle aramızdan ayrılan, ebediyete intikal eden değerli devre arkadaşlarımızı da saygı ve rahmetle anıyoruz. Onlar bugün burada fiziksel olarak olmasa da anılarıyla, sohbetlerimizdeki yerleriyle yüreklerimizde yaşamaya devam ediyorlar. Onlar Onlara duyduğumuz özlem bu birlikteliği daha da anlamlı kılıyor. Galatasaraylı olmak yalnızca bu okulda eğitim almış olmanın ötesindedir. Bu bir mensubiyet değil, bir dünya görüşüdür. Düşünceye saygılı, bilime açık, sanata duyarlı, demokrasiye ve cumhuriyet değerlerine bağlı bireyler yetiştirmeyi amaçlayan bir anlayıştır. Bu anlayış biz liselilerin yaşam yolculuklarına yön verdiği gibi bugün de bu okulun koridorlarında yürüyen genç Galatasaraylıların kalplerinde yeşermeye devam ediyor. Karşıt fikirler Galatasaray'a hizmet ve katkı söz konusu olduğunda inanılmaz kuvvetli fikir ve proje üretme ortamı hazırlıyor. Galatasaraylıların fikirleri, tartışmaları çoğu kez büyük Galatasaray aşkı etkisiyle üretken projelere dönüşüyor. İşte ortak aklın, işbirliğinin en güzel örneği Galatasaray. Bir Galatasaraylı olarak edindiğimiz en kıymetli özelliklerden biri de kuşkusuz dayanışmadır. Aradan geçen 50 yıl içinde nice zorluklarla, dönüşümlerle karşılaştık. Ama liselilerin arasındaki bağ Galatasaray camiasının gücüyle her zaman ayakta kaldı. İşte bu törenler yalnızca bir nostalji değil, bu bağın daima diri kaldığının kanıtıdır. Bugün geçmişimize saygı duyarak geleceğe güvenle bakıyoruz. Genç Galatasaraylılara söyleyeceğimiz en önemli tecrübe aktarımı, vereceğimiz en güzel mesaj, bu mektebin bizlere kattığı değerler, vatan sevgisi, Galatasaray dayanışması ve hür düşünce olacaktır. Onlara yalnızca isimlerimizi değil, sorumluluk duygumuzu, üretme kararlılığımızı ve vefa kültürümüzü de miras bırakmak istiyoruz.
Sizler yalnızca köklü geçmişin devamı değil, geleceğin, bu toprakların üstün vasıflı temsilcilerisiniz. Arkadaşlıklarınız kıymetlidir. Onlara sahip çıkınız. Hocalarınızın sözlerinde saklı olan yılların tecrübesini dinleyiniz. Okulumuzun tarihine ve değerlerine sımsıkı sarılınız. Değerli genç Galatasaraylılar, koridorlarda koşuşturan kardeşlerimiz, okulumuza aidiyet duygunuzu kaybetmeyiniz. Galatasaraylılık ruhunu sürdürünüz. Galatasaray'ın sihirli gücünü arttırınız. Yıllar sonra geriye döndüğünüzde iyi ki Galatasaraylıyım diyebileceğiniz bir hayat yaşamanızı diliyoruz. Değerli arkadaşlar, konuklar, katılımcılar, bu anlamlı buluşmanın gerçekleşmesinde emeği geçen başta Galatasaray Üniversitesi ve Lisesi yönetimi olmak üzere Galatasaraylılar Derneği'ne ve 50. Yıl Komitesi'ne, Profesör Doktor Şafak Sahir Karamehmetoğlu'na ve tüm dönem arkadaşlarımıza teşekkür ediyor. Hepinizi saygı, sevgi ve büyük bir vefa duygusuyla selamlıyorum.